20 yaşında genç delikanlı otobüsün camından bakarken birden bağırdı. "Baba, arabalar, arabaları görüyor musun? Bizle geliyorlar." Babası gülümsedi ve mutlulukla saçını okşadı. Genç bir süre daha dışarıyı izledi ve sonra yine bağırdı. "Bulutlar baba, bulutlar harika." Baba gülümseyerek oğlunu izledi. "Baba, ağaçlar," dedi aniden delikanlı. "Onlar hep geride kalıyor," dedi. Arkada oturan yaşlı adam bu bağırışmalardan rahatsız olmuş olacak ki babanın omzuna dokundu. "Beyefendi, oğlunuzu iyi bir doktora götürmelisiniz. Problemi var herhalde." Baba geriye dönerek, "O zaten iyi bir doktordan geliyor. Oğlum doğuştan kördü ve ameliyat sonrası gözleri açıldı," dedi. Herkesin bir hikayesi var. Ne çabuk yargılıyoruz insanları ve ne çabuk tanılar koyuyoruz, değil mi? O kadar hızlı kararlar veriyoruz ki insanların yaşadığı hikayeler bizim için pek önemli olmuyor.